15. soru. Yukarıdaki kitap tanıtım yazısı için yapılan yorumlardan hangisi doğrudur? Bu soruda da yine seçenekler üzerinden gidiyoruz. A. Seçtiği konu günlük hayatta karşılaşabilen bir konudur. Bu seçeneği eliyoruz çünkü bizim metinde bir asistan köpek dedektiften bahsediyor. B seçeneğine bakalım. Yazarın Türkiye'de yayımlanan ilk kitabı olduğu için ilgi çekmiştir. Bu seçeneği de elememiz gerekiyor. Çünkü bize metinde Türkiye'de yayımlanmış kitaplarının mevcut olduğundan bahsetmiş. C seçeneğinde eleyeceğiz çünkü her yaştan okuyucuya hitap eden bir kitaptır ifadesi var C seçeneğinde. Ancak metinde bize aslında kitabın okullu çocuklara hitap ettiği bilgisi verilmiş. Denizli seçeneğine bakıyoruz. Kitabın kahramanı alışılmışın dışında bir karakterdir. Bu seçeneği doğru seçenek olarak işaretleyebiliriz. Çünkü sorunun başında da metinde bir asistan köpek dedektiften bahsetmiştik. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz Denizli olmalıydı.